Değil. Baksana. Ya da mesela evet. bir gün aç durup sonra Abans'a yine aynı zevki alıyor mudur belki? Hiçbir fikrim yok ama McDonald's'taki tüm menüleri gömdük videosu var mesela işte vardır kesin. Islak Hamburger Challenge, <laughs> Domino's'taki tüm pizzaları yedik. Ya Bunu şey de alamaz ya. hani böyle 2 kilo yedikten sonraki <laughs> kısımda zaten alamaz da. Oğlum tüm tamam. kuzu yemiş adam sen bundan nasıl zevk <laughs> alabilirsin lan? Tüm kuzu, başta, kuzu başta hani başta yağlı belki, ağır. Bak, başta. Başında belki hani. Yakıyor da sonuçta abi. Aa miti çizgiyle çekmişler. Oha! Ne orası abi? Ne orası abi? Orası neresi abi? Hiç anlarsın. burası pirzo gibi. <laughs> Beyler. Sarar aslında bu ha. Barbekü sosa bak öndeki. <gülüyor> <gülüyor> Hayvanlık mı artık ya? Oğlum. Allah Allah korusun ya hani. Vallahi bir zarar gelmiyor mu ya? Harbiden hiç... kadar spor yapsın. Alakası bu arada yani. yok sporla falan oğlum. Adamı öldürür lan bu. Kalp Vallahi Allah korusun ya? yani. Bunu dikkat etsin. Stret videoyu mu diye oğlum amına koyayım. Diyeceğim bu arada. Gerçekten Nusret videosunu bayağı istemişsiniz. Bunu da yapın. Siz yok da oğlum falan. bizi yemeyiz manyak mısın? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar video geçmeden önce yapılmış. <laughs> Siz uzaktan bu sisteme bağlayın. <gülüyor> <gülüyor> Donatom Nusret'in don nereden çıktı anlaşıldı. Bu arada Nusret'e gidip de donat bu masayı demek keyifli olur ha. Tamam he. masayı donatalım Aynen. şöyle. Ne içersiniz? Su içerim ama altın su içerim. <laughs> Hayır altın su. <altısın. gülüyor> <laughs> o da abi, her aynı. zaman. Senin nasıl... sponsordu <laughs> abi. Ne benim sponsoru ya. <laughs> ne bu? Oyun oğlum bu. Bende ne ilgisi var? Ben oyun sponsoru ne zaman aldım? Arkadaşlar bu arada gerçekten hesap kaç gelecek hiç bilmiyoruz. Baktık parayı yetişmiyor biz bulaşıkları yıkayacağız burada. Aynen. Bütün bulaşıkları yıkadık biliyorsunuz. Yani, GeForce mı? Aaa. İzle izle izle, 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 baba. Bir sürü oyun var. Arkadaşlar bak ikinci bir slotum daha vardı onu böyle ben hallederim ya. Arkadaşlar GeForce Now sanat sistemle bilgisayarınız olmadan. şimdi oynayabiliyoruz. Yok. Şey merak ediyorum. Biz şimdi altın yiyeceğiz ya. Aha. Bu arada benim ilk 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 defa burada yiyeceğim yani. Hiç yemedim. Şimdi altın yedikten sonra bunun çıkışı da altınlı mı oluyor? Onu bir kuyumculara sormak <laughs> lazım. Korbayla gideriz. <laughs> Hayalimdeki ortam oğlum ya. Mis gibi muhabbete bak. Altın yedim altın sıçarım. Onu kuyumcuya soralım. Gideriz gideriz. <laughs> bu arada bayağı bir altın yiyecek de söyledik. İlk defa altınlı bir şey yiyeceğiz. <laughs> Beğeneceksin Musi. Şey güzeldir ya. Etlerim, etleri güzel yani kaliteli. Ya biliyorum Zaten... ben zaman yedi. Bak gördün mü şunu takınca direkt, direkt kişilik değişiyor. Geçen gün Nusret'teyim. Kapıdan girdim. Dediler kaç kişisiniz? Dedik, <laughs> Nasıl yani iki kişisiniz falan dediler. Dedim biz ve midemiz. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten videolara çok para harcıyoruz. Evet. Zaten biliyorsunuz. Kanallarımıza hala abone değilseniz... Aslında şey yapmış değil mi? Anlaşma yapmış Nusret. Hiç <laughs> çaktırmıyor. Bu arada vermez herhalde değil mi? Nusret öyle gidip de ben video çekeceğim. Bütün nusret menüyü ben yiyeceğim. Nusret verir de. Vermez ya. Bence verir ya. Nusret ile içime gitse verir abi. Ben Nusret olsam veririm amına. Cappuccino. ben i̇şte Bu yüzden Nusret'in girişim <gülüyor> <gülüyor> Kalitesiz Instagram'da herkes... Ya ihtiyacı <laughs> olup olmaması değil oğlum. Ben bu videodan prim alanın Nusret'i tanıtır falan diye düşünmez zaten adam amına Bütün dünya tanıyor adamı da. Hani şey olsun diye hayrını anladın mı? Git ya amına işte 50 bin liralık diyebilir. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Gerçekten bize çok destek olursunuz. Ya o kadar... Da para değil ya. <laughs> çok para değil <laughs> ya. <öyle. gülüyor> Baba şurası 150 lira zaten. Oha! Hayvanı koymuşlardır ev. Ya şu altında bir kağıdı kaç para? Ya bir şey değil oğlum. Yenilebilir altın yaz çıkıyor ya. Yenilebilir Alüminyum altın. Folyo Alemin folyo Alemin folyo harbiden. Bak ben size 24K yaprak altın. Yenilebilir. 2218 liraymış lan bir dakika. Kaç yaprak var ama? 25, 25 adet. 8'e 8. 25 adet 8'e 8. 2000. Okey ya bence. <laughs> Ya bu arada 50 liraya da var ama bunlar draje mreje diyor. 50 versiyonu vardır bunun ya. Al bak. Doktor Gusta yinebilir Gerçek altın varak. 290 TL diyor. 3 sayfa. Varak. Her şeyi altın taktırmışlar. <laughs> Oğlum baklavada bile altın mı var? bir şey diyeceğim. Evet o, de yutulmaz ki artık bu ne? Abi bayar ama tadım adı yok onun denilenmiş. ya. Tamam oh, da oh. fazla. Masa nasıl bakıyorlar? Bak yanmasa nasıl bakıyorlar? <laughs> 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 Utanmış yani <laughs> buysa. Şu an tek aşina olduğum şey şu. <laughs> Ekmek. Fazla yani. gerek yok. Burada altın ne olduğunu Nerede? bilmiyorum. <laughs> Kanka başlayalım ben konuşamıyorum. Başlayalım servis yapacaklar sanırım. Biz biraz yabancıyız zaten. <gülüyor> <gülüyor> Bu... <gülüyor> Gerçekten altın bir göğüs kafesi. Buna tom ve jerry bifteyi deniyor bu arada. Evet ya, hayatım oyunu hiç yemedim. Altın canım. yaptırdım onda kardeşim. Evet, eyvallah abi. O zaman gel biz sana sushi tadımlayalım. Bu arada abi yemeye başlamadan Et sushi bu. ...yarızaya çok teşekkür ederim. Kardeşim sen Üstü de... Üstü evet. de çökertme patatesi. Bak iyi güzeldir bunun tadı. Bir de krema gibi bir şey mi ararsın onun? Ne sağ olsun ya. Eyvallah abi. Afiyet olsun bak. Eyvallah. Altın sushi. T-Bone. Et sushi. Arkadaşlar bu arada burada altın suyumuz var. Bak baba işte 2000 lira takmış buraya. Beş tane vardır burada Her şey altın oldu. Dedim su da altın olsun. <laughs> Çökertme sevilmez mi lan? Bayağıdır yemiyorum ama. Kardeşim gel şöyle bizde. Ben ilk bodrum mantı var. Bilenler vardır belki. Bodrum mantının çökertmesine çok hayrandım yani. Zamanında onu çok yiyordum da. Bunu güzeller ya. Bir de gece dolaşıyorduk o zamanlar, aktiftik oğlum. Geziyorduk, tozuyorduk. Gece acıkınca gidelim işte, bodrum mantıda yemek yiyelim diyorduk. Bunlardan Abi başlayalım, gel. Çıtır mantıya mı ne özeniyorlardı? Ben hiç sevmiyordum onu yani. Feraye. Feriye miydi? Feraye miydi? Neyse, bilmiyorum ya. Çok güzel ya. lan o da. be. <laughs> of. Bu spagettiymiş bu arada. Et spagetti. Aha. Bak bu kadar etiye bir noktadan sonra artık... E, midem bulanır. Yani... ...hepsi ha, aynı gelecek bir de. Yani. Çok evet. ağır oğlum. Ha, güzel bu arada. Bunlar protein bu zehirlenmesi bu falan şey yaşamıyor mu ya? Var. E gut mut olmaz good, mı ya? Yani? Gut kesin olur bu arada. Bu çok güzel bu. Ne Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakayım. O altın kağıtları yuvarlarsın top yapsak 10 ama. Almaz lan. Bakayım. Benim favorilerimden. Hmm. Oğlum hangisinden yediğimi unuttum lan. Bunun adı ne abi? Antrikot. <gülüyor> Antrikot. <gülüyor> Bak bu biraz... ...ağır bir... Ağırmış. <laughs> Bu etler çok uzun süre dinleniyor kanka. tavusu aylık kazancına baksana Social Blade'den. 400k dolar yazıyor aylık. Mümkün değil lan o kadar. Nasıl? Bakayım ben sana söyleyeyim direkt. 1.3 ortalama kaç ayda bir video atıyor ona bakacağım. 6 gün, 1 gün, 2 hafta, 2 hafta bir ay bir ay. Yok o kadar olamaz. Merak ettim lan. Kaç videosu var? Bakacağım. Social Blade Ortalamasını görürüz bari. Tuna. Tavus. Oğlum bu adamın zaten yemek gideri. Ah oh, siktir. Siktir lan. Ulan. Bir videodan kazandığın paranın dörtte birini üsseti harcıyorsun. Çok para harcıyoruz diyorsun. <laughs> Oğlum minimum 34 bin dolarla 540 bin dolar arası diyor. Estimated, o senin 400 bin dolar dediğin yıllık. Allah arttırsın ya. Social yalan yaptı. Yani işte tam %100'e vermiyor ama bir ortalamayı söylüyor. Mesela 3 bin dolar yazsaydı derdim. Okey bir aralığı var ama minimum 33 bin dolardan başlatıyorsa kazanıyordur bu kanal. Ama anlamadım nasıl oluyor amına koyayım. Yani çok da videosu da yok. Demek ki çok uzun izliyor insanlar. Her gün, her gün... Her gün üç buçuk milyondan aşağı view almıyor ama. Nasıl evet. ama nerede oğlum o izlenmeler? Şortsu, da fa şortsu falan var şey mı? Şey olabilir. Shorts'unu açsana be. Ee, dur bizim video nerede? Şurada, Shorts'a bakalım. Shorts'a abanmış olabilir. Kanallarda oluyor ya, ya, abi, bir be. kere saran kişi böyle bütün videoları baştan sona izliyor. Olabilir diye. de. Şortsun popülerine Shorts'ta da çok para yok ki yani. Shorts para kazandırmıyor. 10 milyon, 14 milyon, 10 milyon, 8 milyon, 7 milyon, 7 milyon. Shorts'ları izleniyor ama ne kadar kazandırıyor bilmiyorum. Bence bana sorarsanız YouTube kanalındaki kazanç bu olamaz. Ee, burada shortlar şeyi bozuyor olabilir. Yani bu veriyi shortlarla birlikte, yani shortların izlenmesini de buraya dahil ediyor olabilir. Bence öyledir. Mümkün değil çünkü. Arkadaşlar kaç yıldır bu işi yapıyoruz? Neyse dua Kaç gün dinleniyor? Ne kazanıyor? Kazanıyor. Bize ne de? Tamam. 8 gün değil mi? Oo. İşte dinlenme gününe önem veriyor. Halesler <laughs> çok bitirecekler mi burayı mesela? Harbiden bitiriyorlar mı? oradan. Sanmıyorum. Şunu Yok denesene. 5K dolardan fazladır da. Oo. Şimdi Tuna Tavus'un yeme kabiliyeti var. Midesi çok büyük ve yiyebiliyor. Ee, Goril Faruk. Goril Faruk yiyebiliyor mu o kadar yoksa içici mi bu? O da yiyor. O da hey, yiyor kafes yani. o kafes. Kafes altınsız hayatta yemem. Ben Nusret'in hamburgerini de bayağı seviyorum bu arada. Onu da altın yaptırdım kanka. <laughs> o da bayağı yiyor. Ben galiba kemiğini de Aa, Biz ya. de yeriz ne var ama. <laughs> ben de bir hamburger alabilir <laughs> miyim? Bak ben sadece şurayı bitirsem ki iyi yerim ben de ama şurayı bitirsem tıkanırım ben. Mümkün değil yiyemem. Bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Bu arada bence bu kadar, kadar yemeleri normal değil ya. Ulan tükürüp tükürüp kusup kusup geliyorlar bana. <laughs> Mümkün değil. Belki bir şey falan bak. kullanıyordur ya. Ne, ne işte? kullanabilir Çok oğlum? Çok düşünmüş. <laughs> ne bileyim abi iştah açıcı. Kafesten varsana bana. Abi iştahı açılsın önemli değil. Mide nasıl alıyor oğlum? Yani e sen... Ameliyat Aynen. olan adamsın işte şimdi. Senin o çıkan mideni hatırla. Bak hatırla o mideyi. Hatırlıyorsun evet. değil mi? <laughs> şimdi 3 onun... tane en büyük boy menü yiyordum mesela. Ha tamam şimdi 3 tane en büyük boy menü ile şunu kıyaslayamazsın. Sen şimdi 3 tane büyük boy menü yiyince ne oluyordun? Böyle tıka basa doluyordun değil mi? Evet tıka basa doluyordum <gülüyor> evet. <gülüyor> Şeyin bilgisi vardı bir mide kaç katına kadar esneyebiliyordu? Ya kas, 10 katı 15 katı belki illa ki esniyordur ama. O kadar yoktur ya. <laughs> Hadi bak hayır hayır 3. Üç... Mide aslında küçücük bir şey oğlum. Zaten kendi kendine o büyüyor. On katını falan buluyordur diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum sanki böyle bir üç dört katı falandır diye Bakalım bilmiyor. mide. Mide kaç... zamanla çok bayağı büyüyor. Yedikçe büyüyor. Kaç Her yediğinde büyüyor. Büyüyebilir. Hayır, hayır, mesela aktif olarak o an içinde hani o an yemekle doldururken diyorum. Yoksa çocukluktan büyüyene kadar kim demiyorum. Antalya'da bir et yarışması, 23 dakikada 255 çöp şiş, 3 bardak ayran, 2 bardak su, 1 tabak salata, ya bir stil reklam, bir lavaş ekmeği yiyen ya, 21 yaşındaki Ceren Yılmaz, yarışma sonrasında 40 kilodan 47 kiloya ulaşmış. 7 kilo yemiş yani. En çok midesi patlaması... Umuda mesela hastalığı da... vardı yanlış değilsem. E lan zaten Orkun'un video çektiği kız değil mi bu? Sürekli evet, izliyorduk, evet. tamam Aha. tamam o. Mesela o da şok aslında mide yemek öncesi hacminin 5 katına kadar hacmi izin verecek kadar gevşeyebilir diye bilgi var bir tane. Tamam tam şimdi Tuna Tavusu midesi zaten büyük. Yedi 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 5 katı da büyüttü orada. Üstüne de... Yine yetmiyor. İşte hayır bence 5 katının üstüne çıkıyordur o. Bir şekilde He. çıkıyordur. Ya da midesi çok büyük yani ikisinden biri amına olayım. Ya işte organların arasındaki bütün boşlukları dolduruyordur ben de, abi. Yemin, kanka. <laughs> bir de Kordi su içiyorlar adamlar sürekli Atsın diye. Ya o çok doldurur ya. Evet. <laughs> Onlar altından kılıç falan yapıyordu. Onlar... <laughs> ben şu an ya mesela... Çindiriyor sindiriyor abi deli gibi. Yemişsiniz. <laughs> Her Sıçıyor değil mi bir Çok fazla et var lan. Hmm. Yetişemediğimiz hiç dokunmadığımız de var şu an. Hmm. <gülüyor> Adam <gülüyor> default çara döndü oğlum. Hmm. <laughs> ne? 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 Bilmiyorum. Ne? Ne? <laughs> tamam. Tamam. Yerim. Anlaşıldı. Goril Faruk Tuna kadar değil. Bence de yiyemez o kadar. Burada kaç kilo et var acaba? 15 kilo vardır ya. Pardon. <laughs> <haberleri mi> <laughs> Burada biri herhalde hayvan mı yok olmuş falan mı diye, diye <laughs> <bir> yokladı. Düşünsene <laughs> şey, çalışıyorsun aşçısın böyle bir anda diyorlar ki benimdeki her şeyden bir tane. Tamam. Onun yerine Tuna Tavuz geldi mesela <laughs> <olur> abi. <ya. gülüyor> <laughs> Ben Aa. bir yerde garson veya aşçı olarak çalışsam deseler ki... Beni aldırmazsa oraya sonra da. Tına tavus geldiyse istifa ederim bu. <laughs> Şunu çok merak ediyorum ya. Yükleriz. Burada köfte var bak. Baba sıçı bak. Anakonda sıçacaklar diyorsun ya sıçamazsın. Oğlum bak sıçamazsın. Hayal ediyorum. Bu kadar et bağırsa kitler la. Kitle, ya kitlemedi hadi. Mücadele etti eritti. Nasıl çıkacak oğlum? Onun böyle hani ayrıştırılmış hali... Kaya olur kaya. Yani miden kadar doğru rantladı. Götteliğinin de böyle büyüyebilmesi lazım. Yani çok garip bir şey o bak. Laman belki ya da evet misil. Bir şey yapıyor olabilir. olması lazım. Olamaz oğlum. Bak biz ulaşamadık biz daha buraya gel. Evet bak oralara hiç dokunmadık. Gel buraya köfteyi koydum gel kanka. <laughs> Farkında mısın? Yemekten ağzımız konuşamıyoruz da ağzımız boş durmuyor. Bizden bu güzel böyle oluyor kanka. Aynen. Şu ne? Benim şu an kalp, yani, kalp mı? Tek kalp mi lan o? Sana kalp şeklinde et yaptırdım. Ya. <laughs> Fotoğraf çekelim. <süperim. gülüyor> Sonra iç içe dalı, iç içe dalıymış. Bayağı. Çiçekler aşk yaşıyor var. İç dalı. Çedarlı içi çedarlı. Bayağı, böyle soldan sağa Aynen. dur bakana kadar 10 dakika geçiyor ama. Öyle öyle çok uzun. Bak daha tatlar var şurada. Orada top var da. Bu neymiş? Soğanlı falan bir şey. Bakayım. Bana da versene abi. Bu çok güzel lan. Hmm. Ben elime yiyorum lan. Aa bak acile çalışıyorum. Bir aşırı yeme tıklıkları müşil verilir. Ya <laughs> canım. <gülüyor> Oğlum <gülüyor> Oldu, bunu öğrendiğimiz i̇şte iyi bunu oldu. öğrendiğimiz iyi oldu. Keşke ben de acilde çalışsam da öğrenseydim Bu <laughs> <Şu> Tıklıklarım. <neydi? gülüyor> Döneşim. bir de müsini de bir caps lock da yazmış. Bunun şurada, şurada uzun bir şey var. <gülüyor> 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 Tam barbar değiller şu an. Hem böyle aşağılıyorlar, hakaret ediyorlar <laughs> bir yandan. Oh, <laughs> <şeyleri de gülüyor> ya. Eski Türk filmlerinde Bizans askerleri gibi şeyler. Dip, dip, neler da nelerdi? Bu altın bu arada her yere bulaşıyor. Woman! <laughs> biraz altını suyundan yudumlamak istiyorum. Oh, bu neymiş? Hmm. Giyireceğim, giyiremiyorum. Çok elit bir yer burası. Zenginleri ağlatıyorsun. Adam şekil şıkkı yapmak için gelmiş bu oturuyor. Sen burada yüzünü giyiriyorsun. <laughs> <laughs> ya ayranım ikram etseniz oğlum benim param yok da ayran aldım. ayran <laughs> biraz zorlayabilir bir şey. Her yerim altın oluyor. Evet. Şu şu, şu ne? Şu bak çok uzakta bana bakıyor. Oo, oh, neymiş lan bu? Oh, pusuşa mı bunu kıyaslar İzlerken midem bu. Bunların hepsi okey de ayran mı söyleyeceğim? Evet sonra. ya. Bütçeyi zorlayacak o bu. Kredi çekebiliriz. Bütçede ağırlık çıkmaya başladı ama zaten bayağı bir yedik la. Doydular bu arada bak bitiremeyecekler ya. Hmm. Tıkandı onlar. Hala yiyor pirzoladan patatesten yememişiz bak. Patates önemli. Ben benim patatesimi yedim de o seninkiyi de ellememişsin. Patatesi nasıl ödeyeceğiz ya? Yani? Ben ayrandayım hala. Bitti sayılır, ikinciyi isteyemiyorum. <laughs> Etler ucuz, ette bir şey yok da. <gülüyor> <gülüyor> bu arada şeyin makarası da geçiyor bilir. Harbiden bu ayran pahalıdır ha. Öyle 20 lira hayal etmeyin yani. 150 lira falan. 70, 80 vardır. 80 vardır, 80, 90 vardır. Peki mesela bir şey soracağım. Geçenlerde oturmuşum üstete, hmm. tamam, yanımda böyle yemeğimi söylemişim hani hiç problem yok her tamam. şeyimi söylemişim nizami. Çantamdan 1 litrelik eker ayran çıkarttım. <laughs> Beni atar mı mekanlara? Yani bence atılmaman lazım ama yasak tabii etik değil yani. Kesin yapan A da vardır. Ye yemeğimi söylemişim ama. Oğlum benim arkadaşlarım rakı balığa gidip çantalarına rakı koyuyordu amına koyayım. <laughs> Masaya 20'lik, 30'luk, 60'lık bir şey söylüyor. Geri kalan 70'likler çantada oradan dolduruyor deri pet şişelerin içinden. Yapan var yani bunu çok. Ama yakalanırsan Art, da amına koyarlar orada söyleyeyim. Arttırıyorum. Yemeğin yanında yoğurt geldi ben suyla karıştırıp ayran yaptım. <laughs> <laughs> Kaşıkla orada çık, çık çık Bu arada mantıklı bak ona bir şey diyemez işte. Ben Şu an şey Orada. Ne? Suda ikram değil ki. Suda zaten paralar amına koyayım. O e ayranın parası. G gibi. Ne oğlum ne olacak? Yine ayrandan daha ucuz gelebilir o. Yanına ben bir tabak şöyle bir yoğurt yiyeceğim falan dedim mi? Getirirler onu. Yazmazlar bence. Orada hemen içine su abi, katıp tabakta çık altın ayran. Çarptı. <laughs> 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 Çarpan meto 2 milyon kilo. Ağırlığında bir altın içeriyormuş. O yüzden altın fiyatları düştüğü için bu kadar altın sudan ucuz oldu. <laughs> Meteor doğru ölürüz la bu arada. İyiจบ çok iyi sohbet An, Orijinleri mi <laughs> <laughs> Evet orijinler şu adamlar orijinal oğlum. Ya Rab döner geçer. Bayağı iyi. Ama bir zaman sonra hepsi kılığı aynı gelmeye başlıyor ya. Hı, evet, o bak. Burada harbiden çok kaliteli güzel Aynen. et var. Ama biz burada 10 Ama bu yani zaten bilindik bir şey. Bir şeyden çok yediğinde mesela canın çok hamburger çekiyor. Evet. Söylüyorsun lezzetini alıyorsun değil mi? İkinci, üçüncü yesene bir. Iğğğ. Evet. Için Geçen şey anlattım ya abi. Çok küçüktüm. iftarda yani bir, bu altın bir altın şey bulamayıp 23 tersiniz tane tersiniz kek yedim. 23 tane kek yedim. Çok iyi de Aslında şu anda bilimsel bir çalışma yapıyoruz. Altın et, güce nasıl etkisi var sporda? <laughs> Bak burada biz bilme para aslında. Ben bu arada altınlar boş etmesini yiyorum burada. Ye şimdi. onları ye kanka. Var ye kanka. Şeyi sevmiyorum. Çok yağ yedikten sonra damarlar... Tuna abi hedefim 200 kilo olmak diyor. Ya. <laughs> kral, Kendi o hayatı kanka. Şey kral <laughs> <ama> bir <laughs> olsun değil mi? <laughs> bu seven yoktu zaten herhalde. <laughs> hmm, bak, damarım yağlanmadan bu hayatı yaşayamam. <laughs> nefes alamam. Damarın yağlanmadan kalkmayacaksın yemek masasında. Aynen öyle. Bak şu an gerçekten etten bıktım demeye... Ne bak sen senden dürüst yap istiyorum ha. Sana gelip dese ki şu anki videodaki masal aynısını komple yiyeceksin. Eğer yiyemezsen ödeyeceksin. Ama yersen e, beleşe gelecek artı 10 milyon TL verecek. amına koyarım o var ya nereden bulursam Kusmak <laughs> serbest mi peki? Ee, o, öyle bir öyle bir şey söylemeyeceksin ona. Yiyip bir kusarsın abi oğlum. <laughs> Ağzım varmıyor gerçekten. Mekana şekil şuku girdik. Hı? Gömlek memlek. Hı? Ter içinde mahvoldum şu an. <laughs> Bu hakalizma gitti şu an. Ya orada pek... kustan yiyemezsin kordu ya bilmiyorum. İngin olmak da zor bir şey. Ya 10 milyon için <laughs> travmatik bir deneyim olabilir belki ya. Teker teker eksiliyor dostlar masadan Yalnız harbi erittiler çekala masayı çekala. lan. Orada gerçekten şey var abi bak çok yeme terlemesi diye bir şey var ya. O işte obez olduğunuzu anladığınız an arkadaşlar. Evet. Sporcu bana ben çok oluyor. Ben olayım abi. <laughs> bana da <laughs> çok oluyor. <laughs> Sen bir de ağırlıklı çiğ köfte de yiyorsun ya of. Evet. <laughs> oh. O reter, onun Şu şakakları pis, bak şuraların istot, teller. Istot, bak, istot, buralar. Istot, istot, Ay. Harbi ne kadar Sen barbar. Ne Sen ne Ben baya lan. Takipçileri <laughs> eğlendireceğiz arabayı falan satacağım. Öyle video çekeceğim. Kiremit sıçıyor. Bu dükkanı satın aldım. <laughs> biz anca şey yaparız. Bu pilav arabasını satın <laughs> aldım. <laughs> Yalnız biz böyle barbarlık yapıyoruz ya. Bize bir garip bakıyorlar ya. Yani çok normal değil mi kanka? Yok <laughs> da normal. Videoyu izleyen gurmeler, aşçılar. Çıldırıyor şu an. Bizim yeme biçim. Bak küçük çaplı kalp krizi geçirdi orada Gücüyü bak izle. <laughs> bak. Bak. Aşçılar. <laughs> Bak kalbi tekledi burada. Çıldırıyor. Burada da acısı geldi. Ya bizim yeme biçimimiz yüzünden. Mustafa abi oldu tokatlardı bizi şu. Evet anda. la. Ede saygısızlıktan. <laughs> ben bize kelepçe oldu lan. Çok kilo almış oğlum. Almaz mı adam zaten amacı oymuş. Yalnız ne ayıyız ya. Şimdi biraz lan? Oha. Allah Allah. Damaşana gibi mide var demek. <laughs> Goril. Nereye gidiyor ha, bunlar? Çiçek masasında da var. Bilmiyorum aşağıda acaba şeyi falan... Akciğerine falan mı? <gülüyor> mı? <gülüyor> Et kalmadı artık. Kuzu videosunu kadar yedik bu arada. Tabii canım. Şimdi tatlı vakti. Oo kardeşim altın kapıçuna. Evet. Bir tane de güzel kameramamız için tabii. Ki. Ya buna da altın bu da, koymuşlar. Bu da mı? yeter ya. Ya <laughs> bu çok Arap bir şey ya. E öyle zaten. Orada şey sorular Abi kameramanı doyurmuyor musunuz? Kameraman aç mı geziyor? Tabii ki hayır. Videodan sonra kameramana güzel yediriyoruz. Videodan sonra hamburger yapmışlar. <laughs> <gelmişler. gülüyor> <laughs> Oradaki 200 liralık hamburger. <gülüyor> <yedir>. <gülüyor> <gülüyor> Al kanka <gülüyor> yersin. <laughs> <ya, gülüyor> yersin <laughs> <de, gülüyor> Ani ama <laughs> Nusret'te yemek yiyor işte. Kendimizi şımartıyoruz. Evet. Aa oh, bak bu ama tek atarsın. Tek atarsın buna. Bunda da altın var ya. çık <laughs> çık çık çık. Kardeşim götür. Bak adamlar o kadar uğraştılar. Alt... Kaymak mı koydu, dondurma mı koydu? Dondurma, kaymak. Dondurma. Ya, Tek dondurma. atamazsın. Dondurma. Biz şimdi bunu Donar <laughs> Aa kaymak galiba lan. Çok hızlı. <laughs> kaymaktır <gülüyor> ya. Yoksa dondurma ya. Cappuccino. Hmm. Oraleto. <laughs> <laughs> Rubuldo. <laughs> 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 Onun için aslan acilde bir tane. Faizmen olurum ben. <laughs> bayağı iyi. Çok <laughs> Hiç bitmesin ya böyle devam etsin. Bir şeyler getirmezler devam etsinler. <laughs> Bütün beni ben ödüyorum. Bundan sonra sen ödersin. <laughs> Sular benden abi. <laughs> Kanser <laughs> falan değilim değil mi? Beni o yüzden getirmedin yani. Korkarak hesabı istiyorum sizden. Ya şu hesap mı gelsin bana eyvallah. ya? Kaç tutacak? <laughs> Bence bir 50'si var ya. Gerçekten menünün fiyatlarına bakmadım. Hepsi. Broderill teşekkür. İster. <laughs> Artık battı balık yan gider kardeşim Aynen. afiyet olsun. Vallahi kesinlikle birlikte abi. Eyvallah eyvallah. Hazır mıyız? Dur 3'ten geriye say. Diyecektim. Bakayım. Oh. Bu, bu rol değil yalnız harbiden. <laughs> Ka kaçmış bak. <laughs> <laughs> Bu real mi? Yazıyor zaten başta oğlum. Ben iç, ah, içeriğine bakacağım. Aha dur bakayım. Gold kuzu kafes. O yüksek ihtimal baştaki Bak, büyük gold Gold yaprak 5000. 25 tane yaprak gold 5000 liraymış gördün mü? Amına koyayım gider çeyrek alır... Gram alır köşeye atarsam bunu koyayım ya. Sıçacağım şey ben niye 5 bin lira veriyorum ya. <laughs> Bak gold kuzu kafes 7400 lira. Gold New York 3575. Ayran 65 vardı bak. Ayran 65. mi? Bak ilk 4'ü zaten Gold'lu olanların totali 16-17 bin lira ediyor zaten. Burger 340 diyor. Abi bak bir Gold'dan tane, sikiyorlar tane, bak, baba. 1300 lira amına koyayım. Nasıl <laughs> lan öyle bir şey olamaz <laughs> oğlum lira. olamaz. 2 Gold havuç dilim bak. Ama işte Nerede Gold değil? var diye oğlum havuç dilim. Bak Gold koyunca otomatik olarak 2000 lira koyuyor amına koyayım üstüne. Ha, Ay bir dakika bir dakika. Gold havuç dilimin goldu aşağıdaki 25 gold yaprağı dahil değil mi? Hayır babacım bunlar Ayran, 25 sulara 25 falan sular. koydukları ekstra koydukları. Yani 5000 liralık gold harcadık diyor sana ekstra. Bunların Ayran, üzerindeki goldlar zaten bu paranın içinde. Ayran 130 lira iki tanesi. 75 lira mı? Yok 65, 65 lira tanesi. 33'lük su 45 TL. Yazdırıldı. Ay aman, Amel defterleri yazdırılmış herhalde. <laughs> İndirim yok değil mi? Yok. KDV'ye bak amına koyayım. Tip var mı tip? <laughs> KDV nerede lan? 4167 yüzde 10 bir daha. Yüzde <laughs> 10 gıda. Da. <laughs> Altından daha ucuz kanka. <laughs> Altından daha ucuz. Yazdırıldı iyi şuraya da bir 10 lira falan yazmamışlar. <laughs> Abi Gold'dan sikiyorlar ya. Kapuçino'yu bak. Kapuçino 3 tane söylenmiş. Kameraman kameraman kapuçino içti. Abi kapuçino'ya da para almamışlardır <laughs> bu hesapta ya. Bak Nusret Burger düz 340 lira. Düz Nusret Burger. <laughs> bir şey diyeceğim. Hani ya, atfetmek gibi olmasın ama sanki bu kameraman sadece kapuçino içip kalkmış gibi <laughs> geliyor. Bana. kameraman bence oradaki bak Nusret Burger var ya 340 liralık. Onu yemiş gibi. Ne <laughs> yapmışlar? Ondan verdiler. Bir de su o 30 liralık çam vermişlerdir. O Bak, mi? Bak, Nusret Burger artı su. Onlar <laughs> gold Nusret Burger yedi. <laughs> Belki o bardakta kalanlara falan sıyırmıştır çocuk ya. Yapmıştır 45 şey. bin 8... Baksana öyle bir yedi ki uykusu geldi çocuğun. 45.845 TL. Şey böbrekle ödeme yöntemi var mıydı abi? Ben bir tuvalete gideceğim sen ufak da hayır, hayır hayır. <laughs> Biz artık bu videonun sonuna geldik. Bayağı yedik, bayağı içtik, bayağı ödedik. Videoyu beğendiyseniz... Kameraman annesi mi? Ee, tamam ben niye şaşırdım bu kadar ya? Annesi mi? Kanallarımıza Harbi abone Merak ettim lan. Annesi kameramanlığını mı yapıyor? Oğlum ben böyle bir şey çeksem bir anne olarak üzülürüm. Değil diyorlar ya. Evladım yapma bak. Abi Bu arada evhamlanırsın annesi. evet evham yapar. Ama alışıktır annesi. Evde de böyle yiyordur ki oğlum Tuna. Gerçi doğru ya. Yıllardır hatta bir tane videosunu izlemiştik ya. Röportaj yapıyorlardı annesiyle de doyuramıyoruz eee, bunu diye. Hatırlıyorum. Hatırlıyor Olmayı, <laughs> unutmayınız. Mi? Video like atmayı da unutmayınız. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Kardeşim iyi geldin. Abi valla bu arada tekrardan çok teşekkür ederim. Valla sen de çok eğleniyorsun. Bunları izleyip gülüyoruz, evet. eğleniyoruz. Aa bu şey değil mi ya? Doktor. Doktor ha Doktor Aydın. Bak bu yenmez.